Rashica Galatasaray girişimlerini devam ettiriyor. Sergio Ramos temaslar kuruldu ve Sergio Ramos konusunda Galatasaray'ın burada teklifini sunma aşamasında biraz daha Nelson bekleniyor bu konuda. Merkez orta sahada Paredes. Bunun dışındaki isimler biraz daha fırsat olursa eğer isimleri. De Paul konusunda da Murat sözü sana bırakayım. De Paul çok konuşuluyor, çok da yazılıp çiziliyor. O konudaki detayları sen aktarabilirsin.
Şimdi De Paul ismi yani öncelikle beni çok heyecanlandıran bir oyuncu. Arjantin milli takımında geçtiğimiz yaz Dünya Kupası'nda izlemiştik ve belki de Arjantin milli takımın orta sahasının en önemli, en kilit oyuncularından bir tanesiydi. Yani geldiği takdirde burada kesinlikle çok büyük fark yaratacak bir oyuncu. Fizik kalitesi çok üst düzey ki Atletico Madrid'de oynuyor. Yani oyuncu Atletico Madrid forması giyiyor. Orada da Diego Simeone'nin nasıl bir çalıştırıcı olduğunu hepimiz biliyoruz. Yani oyuncu geldiği takdirde hani burada bence Galatasaray'ı böyle bir seviye yukarı çekecektir. Hem Paredes hem De Paul birlikte olur mu derseniz ya burada biraz soru işaretim var. Çünkü bir de tabii burada Torreira var. Yani şimdi bu üç oyuncu biraz sanki defansif mi kalır ama Şampiyonlar Ligi içinde mantıklı bir orta saha da olabilir. Yani burada biraz soru işareti var 3 oyuncu için. Ama De Paul konusu son dönemde, son birkaç gündür ciddi anlamda konuşuluyor. Özellikle yabancı basında De Paul için ciddi girişimleri olduğu söyleniyor Galatasaray'ın. Ama şu an bence yani bir şey söylemek için erken diye düşünüyorum. Ama gelirse çok net, çok kesin bir şekilde fark yaratacaktır diyelim ve şimdi Paredes'le alakalı abi bazı şöyle istatistiklere de bakalım istiyorum ben oyuncunun maç sayısıyla alakalı, sakatlık durumuyla alakalı farklı durumlar var. Yani oyuncunun zaten oynadığı ligler ortada. Oyuncu üst düzey liglerde forma giymiş bir oyuncudan bahsediyoruz. 334 maçı var ve bunların aslında çoğunluğunda da hani 90 dakika olmasa bile tabii ki ortalama 90 dakika değil ama ciddi anlamda yüksek ortalamayla oynadığını da görebiliyoruz.
Direkt olarak bir merkez orta saha oyuncusu. Dönem dönem zaten ekranda da gözüken grafikte görüldüğü gibi 10 numarada ya da kanatta sol tarafta oynamışlığı var ama bu sadece 16 maç. Yani biraz zorunluluklardan doğan bir ihtiyaç bu. Çoğunlukla ön libero defansif bir orta saha olduğunu Paredes'in net olarak söyleyebiliriz. Yani Paredes'ten hücum beklemek aslında Paredes'e biraz yazık etmek oluyor ki performans rakamları da ortada. Murat, senden bir önceki grafiği rica edeyim. Bu bir önceki grafikte görüyorsunuz zaten oyuncunun attığı gol sayısı sadece 213 tane merkez orta saha. Diğer maçlara da baktığımızda 300'e yakın karşılaşmada sadece 23 tane golü var, 24 tane de asisti var. Yani oyuncu defansif özellikleri ağır basan, çoğunlukla sizi defansa rahatlatacak bir isim. Yani bu ne demek oluyor? Sergio Oliveira'nın çoğunlukla karşılayamadığı o defansif zaafı ya da eksiklikleri Aslında Paredes biraz kapatıyor gibi gözüküyor Murat. İstersen devam edebiliriz Murat grafikleri yorumlamaya. Bir taraftan da senden onları rica edeyim. Ekrana getirdik. Şimdi geçtiğimiz sezon performansları var. 39 maç, 1 gol, 2 asist. Aslında az önce verdiğim doneleri, yani skor beklememek gerekiyor donelerini doğruluyor ama tercih noktasında da 1607 dakika aslında az bir süre. Yani 39 maçta çoğunlukla alternatif oyuncu pozisyonunda, yani sonradan tercih edilen bir isim durumuna geldi Serie A'da ve bu yüzden de aslında Paredes'in oynayabileceği bir takımda olma isteğinin de ağır bastığını söyleyebiliriz sevgili Murat. Bir başka grafik transfer geçmişi. Murat Köten hazırladı bu grafikleri. 2017-18'de sevgili izleyenler Roma'dan Zenit'e gitti 23 milyon euroya. Sonrasında bir sezon sonra, iki sezon sonra devre arasında Paris Saint-Germain'e 40 milyon euro. Sonrasında Juventus'a 2,5 milyon euroya kiralık ve hakikaten de aslında takdire şayan böyle Juventus'u, PSG, Zenit, Roma, Boca Juniors, hatta orayı da saymak lazım. Önemli takımlarda forma giymiş bir isim gibi gözüküyor sevgili Murat. Sercan Tosun yazmış. İyi yayınlar diliyorum. Başarılarınızın daim olması dileğimle teşekkür ederiz. Galatasaray'ın alt liglerden oyuncu alacağı söyleniyor. Var mı bir bilgi demek istemiş sanırım. Galatasaray taramalarına devam ediyor aşağı liglerden. Hatta Mehmet Nas'ın çocuğuydu sanırım değil mi Murat? Mehmet Nas'ın oğluyla alakalı bir teması var.
Evet, Mehmet Nas'ın o
İsmini şu an çıkartamadım, kusura bakmayın. Böyle bir transfer görüşmesi Galatasaray yapıyor. Yerli havuzunda yeni isimleri, yeni yetenekleri bulma konusunda evet girişimi var Galatasaray'ın.
Sıraçan Nas abi, Mehmet Nas'ın oğlu. Yani gündemde olan bir oyuncu ama transferinin hani detaylarıyla alakalı çok fazla bilgi sahibi değilim. Galatasaray'ın bu Salim Manav'ın bir haberiydi. Onu hemen söylemiş olayım. Şöyle önümde de şu an açtım. 10 milyon TL bir bonservis, 5 milyon TL'de bonus olarak Ankara Spor'la Galatasaray'ın anlaştığı yönünde bir haberi vardı sevgili Salim Manav'ın. Onu da
Lira dedin değil mi Murat? Yanlış.
TL bazında bir anlaşma. Onun dışında şimdi Paredes'ten biraz daha devam edelim istiyorum. Burada da Arjantin milli takım kariyeri var ki Arjantin'de de aslında yakın zamanda az önce de belirttiğimiz gibi Dünya Kupası'nda aslında önemli bir oyuncuydu. Hollanda maçında özellikle o yaptığı bir hareket vardı. Çoğumuz aslında o pozisyondan da oyuncuyu hatırlıyoruz. Hollanda yedek kulübesine doğru topu vurmuştu ve ortalık karışmıştı bir an. O oyuncu Leandro Paredes'ti. Bunu belirtmiş olalım. Son olarak abi aslında senin de yorumlamanı istediğim farklı bir durumda oyuncunun sakatlık durumu. Yani baktığımızda dönem dönem ciddi sakatlıkları da olduğunu görsek de hani bir sakatlık problemi var diyebilir miyiz bu grafiğe baktığımızda, yoksa her futbolcunun başına gelebilecek şeyler mi?
Biraz da aslında her futbolcunun başına gelebilecekler gibi gözüküyor ama tabii dikkat edilmesi gereken noktalar var. Neden bahsediyoruz? Hamstring sakatlığı yaşamış oyuncu. Nüksedebilir mi? Benzer sakatlık yaşam olabilir. Ayak bileğinden bak 2016-17'de iki kez yaşamış. 19-20'de ayak bileğinden bir daha sakatlanmış. Yani dikkat diyor ayak bileği. Bu konuda hani biraz daha dikkat. Adüktörler keza aynı şekilde ama Oyuncunun geçtiğimiz sezon sakatlıklar yüzünden sadece 22 gün sahalardan uzak kalmış olması bence az bir gün, az bir süre. Bir önceki sezona geldiğimiz zaman uyluk ve adüktör şikayetleri yüzünden asıl maçı orada kazanıyor. 16 maç kaçırıyor 2021-2022 sezonunda. 2020-2021'de de bir darbe yüzünden, yani koronavirüsü saymıyorum, bir darbe yüzünden 17 gün sahalardan uzak kalıyor. Yani geçtiğimiz sezon ve 2020-2021'e baktığımız zaman hatırı sayılır miktarda az sayıda sakatlık yaşamış Paredes ama 2021-2022'de biraz bu konuda dağıldığını görüyoruz zaten ki bence PSG'den ayrılmaya kadar giden sürecin başlangıcı da biraz sakatlıkları gibi gözüküyor ama böyle kronik bir sakatlık, kronik bir problem olduğu düşüncesinde değilim Paredes'te. Galatasaray Sağlık Heyeti de, fizyoterapistleri de mutlaka oyuncunun antrenman temposunu bu potansiyel sakatlanma risklerini hesaplayarak ona göre çıkartacaklardır gibi gözüküyor.